Ulan bana bir şans daha verse telafi edebilmek için var ya, her şeyi yapacağım. Oğlum öleceğim ya. Vallahi öleceğim.
Ölüyorsan git konuş bence moruk. Anlat işte her şeyi. Ölüyorum de, bitiyorum de.
Konuşmaz ki. Sonuna kadar da haklı. Kim affeder ki benim gibi herifi be? Baksana arkasından çevirmediğim dolap kalmamış.
Yani. Ne yapacaksın şimdi?
Bilsem. Daha önce yapmadığım bir şey olması lazım. Yani onu etkileyebilecek bir şey olması lazım. Da işte o ne? Benim oğlum ya.
Küçük balığı koydum. Kestane kızı koydum. Resimleri koydum. Aa baba giderken pastel boya alacağız. 1, 2, 8 tane defterleri annem almıştı. Benimkileri verdim ama eski hem bana lazım.
Tamam kızım, tamam alırız.
Bir şey diyeceğim Hakan, keşke sen de gelseydin ya. Hem Pelin'le Başak da geliyor.
Hadi ya.
Aynen ya, bir saat izin alırdın. Hem bize kafa kalabalığı lazım. İnsanlar birilerinin destek olduğunu görünce daha istekli oluyorlar.
Ne güzel düşünmüşsün ya. Temiz kalpli karım benim.
Beni de öper misin? Pis mi benim kalbim? Ben de düşünmüştüm bir kere.
Seni yerim aşkım, gel. Güzel kızım.
Al bakalım.
Aa baba iş yerindekilerin aynısından.
Evet kızım, aynısından. Doktor olmak isteyen bir kardeş varsa oralarda okumak ister belki.
Uy, iğrenç bir şeymiş. Anne bende yok değil mi?
Yok aşkım yok, o bir tek büyüklerde var. Sen de yok, merak etme.
Büyümeyeceğim o zaman. İğrenç bir şeymiş.
Hadi bakalım ben eşyaları toplayayım yavaş yavaş. Annen de seni hazırlasın. Tamam mı?
Aferin. Bunu da.
Tolga, alo. Ha, bana bak, aradığımız fırsatı bulduk abicim. Aynen, bak şimdi.
Hadi bakalım, hepimiz el ele tutuştuk mu? Hadi tutuşun bakalım el ele. Tutuşun. Evet, çember yapalım. Zeynep, hadi sen de hayali arkadaşını çağır da başlayalım artık.
Sensin hayali.
Ben adını unuttum, o yüzden öyle dedim ona.
Adım Ayla. Gelmeyecek bugün. Annesi de küsmüş, bilgisayar oynattırmıyor ama okula getirmesini biliyor.
Kikirik hemen geldi. Aferin mi ona?
Aferin annem ona aferin. Bak kikirik bile geldi. Başak ablası gelemedi. Ona da yazıklar olsun artık yani.
Başak yok. Milo da yok. O zaman onlar?
Aşıklık mı yapıyorlar? Hadi size ne ya, ben sıkıldım, oynayalım. Mayla gelmeden başlamayacağım. Oynayacağız, istemiyorsan git. Ben oynamıyorum.
Zeynep dur geçeyim. Zeynep gel bakayım buraya. Sen bizimle oynamazsan biz çok üzülürüz ama.
O beni kovdu.
Ama şikayet yok değil mi? Şikayet etmiyoruz. Gel bakayım sen benimle. Gel bakalım. Şimdi Kartalcığım sen arkadaşından özür diliyorsun tamam mı? Ondan sonra hep beraber Milo'yu bekleyeceğiz. Ondan sonra oyun oynayacağız.
Özür dilerim.
Bak özür diledi. Sen de onu affetmezsen çok üzülür ama. Affettin mi?
Evet.
Aferin sana. Ya Simay aşk olsun ya.
Aa, ben çağırmadım ki.
Çocuklar. Pelin, bana bir dakika ver seninle konuşayım lütfen. Süheyla teyze beni zorladı. Ne kadar direndimse de zorladı işte. Bunu bil yeter. Çünkü bundan sonra senden uzak duracağım. Yakınlığım sana zarar. Ama eğer beni affetmezsen ben kendimi hiç affetmeyeceğim.
30 saniye.
Çocuklar bir dakikanızı alacağım lütfen.
Evet, Tolga Bey ünlü bir oyuncu. Ve şimdi hepinizden Tolga Bey için kocaman bir alkış rica ediyorum. Çünkü dışarıda kocaman oyuncak ve kitaplar var.
Bu alkışlar bana değil, lütfen Bengisu'ya gelsin. Çünkü eğer o olmasaydı benim böyle bir şeyden haberim olmayacaktı. Bu arada benim 30 saniyem kaldı. Hatta bitti gidiyor bile.
Tolga, hiç yeri değil.
Ben çok büyük bir hata yaptım çocuklar. Dünyanın en temiz kalpli kızının kalbini kırdım. Ve şimdi hepinizin önünde ondan özür dilemek istiyorum. Pelin, ne olur affet beni.
Hani affetmek lazımdı? Sen affetmezsen ben de affetmem. Ben de özrümü geri alıyorum.
Seni affediyorum Tolga.
Şimdi inandın mı bana?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.